Arkadaşlar bugün sevdiğim adamın doğum günü. Allah'ın izniyle 30 yaşına bastı. Nice bizli, onlu senelerimiz olsun inşallah. Elin yanacak abi. Maytapları yak, boş ver onu. Ben yakayım mı? Hadi gidelim. İyi ki doğdun Kadir.
Kardeşim. Kadir'im.
<laughs>
<laughs> Bugün 20'sin 30 yaşına haberi yok senin. İyi ki doğdun
Ulan şu.
Kadir.
Kadir.
O bizi alsana oradan.
Kardeşim.
O zaman şöyle söyleyeyim. Ailemizin, sevdiklerimizin bir arada kalması için, sevgili kızım Ülkü için, eşim için.
Aşkım otur.
Bismillah, gel Recep. Valla bugün pasta beklemiyordum.
Beklemiyor muydun? Biz de bir sürpriz yapalım. Bıçak mı?
Açıkçası
Evet, bir dilek tut.
Rabbim bundan önceki bütün hayatımızı bundan sonra güzel eylesin. Evlatlarımızla birlikte, eşlerimiz, sevdiklerimizle birlikte.
Amin. İyi ki doğdun.
Biraz da Benjamin Franklin verirsen güzel olur Allah'ım.
<laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah.
İnşallah.
O Euro'nun üstünde kim var onu hatırlamıyorum ama. Allah razı olsun. Hayatım 30 yaşındayım. Artık bu saatten sonra bana abi diyeceğim. Teşekkürler aşkım. Seni seviyorum. Evet, bakalım ne yazmış arkadaşlar Biricik. Bu dünyada değişmeyecek tek şey sana olan kocaman sevgimdir. İyi ki doğdun. Prensesimin babası. Teşekkür ederim. Ülkü, sevgili kızım, bu videoda sana bir mesaj olsun. Bu geçmişten geleceğe gelen bir mesaj. Hayatın boyunca her zaman canın sıkıldığı zaman bu videoyu açıp kendini geliştirmen için bir fırsatın olacak. Pes etmeyeceksin, güçlü olacaksın, ayaklarının üstünde duracaksın. Hayatta hiçbir insana güvenerek hareket etmeyeceksin. Cenab-ı Allah'a güvenerek hareket edeceksin ve her zaman mücadele edeceksin. Güçlü olacaksın ve inatçı olacaksın. Böyle seni yıldırmaya çalışan kim varsa herkese inat bir umuttur yaşamak diyebilecek kadar cesaretin olacak. Ülkenin milli değerlerine saygı göstereceksin. Ülkene saygılı olacaksın. Vatanını, bayrağını seveceksin ve her zaman inançların için, sevdiklerin için ve inandığın Rabbin için yaşayacaksın. Baban bugün kızım 30 yaşına bastı.
Ve 30 yaşında sana söyleyebileceğim en güzel şey hayatı dolu dolu yaşaman için önünde bir sürü fırsatın olacak. Ve hayatını bundan sonra çok güzel bir şekilde yaşamanı temenni ediyorum. Bu videoyu izlediğinde sen annenin karnında 9 ay 2 günlüksün ve yaklaşık bir hafta içerisinde dünyaya geleceksin. Dünyaya geldikten sonra seni hep koruyup kollayacağım ve seni her zaman seveceğim. Sen benim bir tane kızım, ilk göz ağrımsın. Bundan sonraki bütün aşamalar senin için çok güzel olacak ve eminim ki çok güzel bir başlangıç yapacağız. Bu videoda senin bu dünyaya gelişini kutlamamızı sağlıyor. Aslında bu pasta benim yeni yaşımın değil, senin dünyaya gelişinin pastası sevgili kızım. İyi ki varsın diyorum. Seni gözlerinden öpüyorum. Ne zaman canın sıkılsa bu videoyu aç. Senin baban hiç kimsenin cesaret edemeyeceği davayı sırtlanmış, hak için, hüda için, iyilik için, adalet için savaşan bir insandır kızım. Bunu hiçbir zaman unutma. Hiç kimseden korkma ve bütün insanların hidayeti için, sağlığı için, onların huzuru için mücadele edip, sen de mücadele edip savaşacaksın. Sokaktaki insanı da düşüneceksin. Sokakta kalan bir köpeği de, kediyi de düşüneceksin. Hayvanları da düşüneceksin. Tabiatı da düşüneceksin. Sen Allah'ın yarattığı bütün yaratılışa saygı göstereceksin ve onların iyiliği ve onların daha sağlıklı olabilmesi için mücadele edeceksin. Ben böyle yaşadım. Tabii ki senin de böyle yaşamanı istiyorum. İyi bir insan ol, iyi bir insan olarak öl ve hayatın içerisinde her zaman gül, ne olursa olsun her zaman gül sevgili kızım. Seni buradan kocaman kucaklıyorum. İyi ki varsın.
Nice senli bizli seneleri aşkım, iyi ki doğdun.
Seviyorum seni kızım. Ay ay.